Evet, belediye olarak bu hafta Erek Dağı'na bir doğa yürüyüşü planladık. Yaklaşık bin kişiyle birlikte, gençlerimizle birlikte Erek Dağı'na doğru şu anda tırmanıyoruz. Tırmanışımız devam ediyor. Etkinliğimizin amacı, pandemi bitti artık. İnsanlar sosyalleşmeye ihtiyacı duyuyor. Gençlerimizde böyle yüksek bir talep var. Belediye olarak da bu talepleri kayıtsız kalamadık işin gerçeği. Bu etkinlikle beraber hem kaynaşmayı hem pandeminin arkasındaki geride bırakmanın verdiği mutlulukla bu etkinliği düzenledik. Etkinliğimizin spor, dağcılık, e, efendim e, dayanışma bir tarafa, bunların hepsine e, kapsıyor. Diğer taraftan da Erek Dağı gibi e, daha önce e, bu topraklarda, bu e, bulunduğumuz yerlerde eskiden terör varken şimdi gençlerimiz, Vanlılar, hemşehrilerimiz, bölgenin insanları e, çok güzel bir şekilde e, gelip güvenli bir şekilde etkinlik icra edebiliyorlar. Van çok güzel bir yer. E, doğasıyla, dağıyla, gölüyle çok güzel bir yer. Biz bu dağ ve güzelliği, e, gölü hem tanıtmış olacağız e, hem de hemşehrilerimizle, gençlerimizle birlikte olacağız. E, gelene kadar e, gençlerimiz de çok yoğun bir şekilde benden taleplerde bulundu. Bu tür etkinliklerin devam etmesi <laughs> noktasında. E, onlar bizi ittiriyor şu anda. Onlar bizden e, e, daha fazla talepte bulunuyor ve biz onlara kayıtsız kalmayacağız inşallah. E, belediyelerin amacı da zaten e, sosyal belediyecilikte bunu gerektiriyor. Bu kapsamdaki faaliyetlerimiz inşallah hayırlı olur. E, tüm katılımcı arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Geldiniz. Buyurun. Eyvallah. Bilmiyorum, yarım mı?
Buyurun.
Al.
Gel buyurun suyunuzu.
Hoş geldiniz.
Suyunuzu alabilirsiniz.
Şöyle yarım da var. Var, yarım da var, tam da var.
Sularınızı.
Balıkesir'e gideriz.